Ders çalışmaya ya da bir işe başlamaya karar veriyorsun. Kalemi alıyorsun, defteri açıyorsun, sonra bir telefona bakıp geleceğim diyorsun ve otuz dakika yok oluyorsun. Bu sadece sende değil. Beynin telefonunu küçük bir dopamin makinesi olarak kodladı. Sosyal medyada her kaydırışta, her bildirimde küçük bir ödül alıyorsun. Beyin diyor ki, zor şeye odaklanma, hemen keyif veren şeye kaç. Ders, kitap, iş, bunlar gecikmeli ödül. Telefon ise anında ödül. Bu yüzden sıkıldığın her saniyede elin otomatik olarak cebe gidiyor. Bu bir irade zayıflığı değil, tasarlanmış bir tuzak. Ama şunu bil, ne kadar çok kısa dopamin alırsan uzun süre odaklanman o kadar zorlaşıyor. Yani bazen odaklanamıyorum diye kendini suçluyorsun ya. Belki de sorun sende değil, sürekli seni ekrana çekmek için tasarlanan o uygulamalarda. Böyle dijital hayat, beyin ve gençlik üzerine içerikleri seviyorsan takip etmeyi unutma.